Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz arkadaşlarım. Değerli takipçilerim. Bugün ne yapacağız? Bugün hazır yufkadan şöyle baklavalık yufkadan, ben fazla hazır yufka kullanmam ama bazen de kullanmak gerekiyor. Çünkü bu şahane lezzete, böreğe anca bu yakışıyor yani. Hazır almamıza 120-130 TL'ye kilosunu hazır almamıza gerek yok. O kadar güzel börek oluyor ki arkadaşlar, böyle içi pamuk gibi, dışı çıtır çıtır oluyor. Bir paket baklavalık yufkaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle 3 adet orta boy patates, 400 gram kıyma, 3 adet orta boy soğanım var. Böyle kuzu dişi küçük doğradım. İçine yarım çay bardağından biraz fazla yağ koydum, sıvı yağ. Malzemem bunlar arkadaşlar. Şurada arasına koymak için ne koydum buraya ben? Yarımşar bardak, yarım bardak, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt koydum arkadaşlar. Burada 2 adet yumurtam var. Sarılarını üzerine ayırdım. Beyazlarını da katacağım buraya. Malzememin içine. Bunu da kattım. Şimdi içerisine şöyle bir çay kaşığına yakın kabartma tozu da katacağım. Bunu aralarına süreceğiz. Şöyle öyle iyice bunu homojen kıvama getireceğiz. Bu aralarına sürmek için iyice çırpacağım ben bunu. Şimdi hemen ocağa soğanımı alacağım sotelemek için. Evet, soğanlarım şöyle suyunu çekti. Soğan da aynen et gibidir. Yani önce bir sulu sulu pişmeye başlar. Ondan sonra cızırdamaya başlar. Tam o esnada soğanımız olmuş demektir. Yani normalde pembeleşiyor derler ya, pembeleşme değil. Soğan suyunu çekenden sonra malzememizi katmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde ben hemen içine kıymamı katacağım. 400 gram kıymam var. İçinde 3 adet orta boy soğanım var. Hemen şöyle topaklanmadan ezeceğim bunları. Bol malzemeli, dolu dolu kol böreklerimiz olacak arkadaşlar. Şahane bir börek oluyor. Adana böreği gibi. Muhteşem oluyor. Ve açmaya asla uğraşmayın. Bir paket baklavalık yufkadan iki tepsi bol bol böreğimiz çıkıyor. İç malzemesini bol tutarsak böreğimiz de güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kıymalarım suyunu çekene kadar kıymalarımı kavurmaya devam edeceğim. Az kaldı. Son bir 5 dakika daha çevirdim mi tamamdır. Tane tane dağıldı zaten. Bakın köpük köpük olmaya başladı. Yani bu demek oluyor ki kıymamız suyunu çekti, kavrulmaya başladı. Asla fazla kavurmayın çünkü fırına girecek kıyma. Tam suyunu çekti, köpürmeye döndüğü an içine baharatlarını vereceğim. Hatta bir önce patateslerini vereyim arkadaşlar. Şöyle 3 adet orta boy patatesim var. Bol içli olsun diye. Bunu atmak zorunda değilsiniz. Sade kıymadan da yapabilirsiniz ama daha hem bol malzemeli olsun hem lezzetini ikiye katlayalım diye ben koymayı tercih ediyorum böyle patates içine. İstemeyen koymayabilir. Yani iç malzememiz ikiye katlanmış oluyor. Daha bol koyabiliyoruz içine. Hemen şöyle 2 dakika patateslerimizi iyice pişirmeyeceğiz, soteleyeceğiz.
Tam bu esnada içine baharatlarını vereceğim. Baharatlarımda ne var arkadaşlar? Yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tepeleme tuzum var burada arkadaşlar. Çünkü patates tuzu sever. Kıymam patatesim var. Ondan tepeleme yani bir tatlı kaşığı tepeleme tuzum var. Baharatlarımı da şöyle içine katacağım. Şöyle karıştıracağım. Hemen alacağım altını zaten. Evet, içim hazır. Böreğimin içini hemen şöyle hiç tavada bekletmeden, daha fazla pişmesine izin vermeden, hem daha çabuk soğuması açısından hemen buraya çıkarıyorum. Bir ipucu vereceğim. Şöyle yufkalarımı açtım ben paketinden. Şöyle elimde su var. Bu üzerine bir mutfak bezi serdim. Mutfak bezini şöyle biraz sulayacağım. Üstünde yapacağım böreklerimi. Çünkü bu baklavalık yufkalar gayet çok narin, çok ince olduğu için hemen çabucak kuruma oluyor. Sararken kırılma olmasın diye. Aynı bildiğimiz yufka sular gibi bu ekmek mendilimizi şöyle biraz sulayacağız. Ki üzerinde nemli zeminde saracağız şeyimizi, böreklerimizi. Şöyle ıslamam gerekiyor. Evet arkadaşlarım, böreklerimizi sarmaya hazırız. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şöyle malzemem, içine süreceğim malzeme adeta krem şanti gibi köpürdü. İçine bir çay kaşığı karbonat koyduğum için, kabartma tozu koyduğum için. Şöyle arkadaşlarım 3 adet yufkayı saracağım ben. 2 adetini şuraya hemen toplayacağım. Şöyle aralarına içinden şöyle süreceğim. Her yerine gelmese de ara ara yerlerine şöyle hemen hızlıca süreceğim. Hemen diğer katımı açacağım üzerine. İkinci katımı açtım. Diğer üçüncü katımı açıyorum. Şöyle 3 kattan oluşacak şekilde aralarına yine içinden sürdüm. Hemen iç malzemesini koyup size göstereceğim. Şöyle dolu dolu iç malzememizden koyacağız. Şöyle içini koyalım. Fazla uçlarına varmamıza gerek yok. Hemen bunu şöyle saracağız. İkiye kıvırıp tepsimize koyacağız. Böreğimiz budur arkadaşlar. Kol böreğimiz. Bu şekilde 2 adet yumurta sarımız vardı. Ayırdığımız. Şurada iç harcım var. İç harcımdan kalan malzememden içine koyacağım şöyle.
3 yemek kaşığı dolu dolu içine malzememden kattım. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti ve oldukça sıcak. Şöyle size bir çıtırtı dinleteyim. Bir bakın. Sarıyer böreği diyebilirsiniz buna. Kol böreği diyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlarım, şahane oldu böreklerim. Alıp hemen size tersten de görebilirsiniz. Şu şekilde muhteşem oldu. Şöyle hemen keseceğim. Hemen servis tabağıma alacağım arkadaşlarım. Şöyle bakın içine nasıl dolu dolu böreklerim. Bu şekilde böreklerim. Kol böreklerim, Sarıyer böreklerim hazır. Şöyle duman üzerinde misler gibi. Evet arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Böreklerim hazır. Yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Abone değilseniz abone tuşuna basmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Çok sevinirim arkadaşlarım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.